Selamünaleyküm arkadaşlar. Tam videoya giriyorum, bağlantı hatası diyor ya. Dalga geçiyor bu oyun, resmen dalga geçiyor. Evillands'e hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Birazcık şunun şöyle sesini kısalım. Kuşlar çok ötüyor. Ee, ben bugün oynadım birazcık daha. Bir seviye aldım. Esasen seviye almak çok zor. Artı iki yüz dokuz bin seviye puanı toplamışım. Şöyle beraber bir sandık açalım. Ha bu arada e, videoyu beğenip yorum yazarsanız, abone de olursanız çok sevinirim. E, beraber oynayalım oyunumuzu. Yine baba çıktı. Sağlık olsun. Yan görevlerden başlayalım. on beş tane günahkar yaratık öldür diyor. Onun için bizi birinci haritaya atıyor. <sighs> Şöyle güzelce bir oynayalım beraber. Sabahleyin iş yerinde çalışırken, yani çalışırken derken bugün iş azdı Allah'a şükür. Yarın burada Ölüler Günü var. Ee, onun için yarın her yer kapalı bizde. Kapalı olduğu için çoğu kişi
Greetings, traveler.
hafta sonunu uzatabilmek için bugün de tatil alıyor. Ben yapmadım. Tatil günümü başka bir şey için harcarım dedim. Tatilini uzatabilmek için dediğim gibi şey yapıyor. Onun için işler azdı. Şurada şöyle bir üç tanesini bir keselim. Bir yere çıktı mı? Çıkmadı ama şurada çoğunlukla çıkıyor. Dur bir dakika. Kafam da dolandı. Ha, şurası. Evet. Dediğim gibi bugün iş yerinde birazcık oynadım. Canım sıkıldığı için, işler iş olmadığı için bir seviye puan aldım. Görevleri yapmadım. Ee, doğru dürüst de bir şey de çıkmadı. Yan görevleri yaptım. Bu bugünkü ikinci yan görev. Allah'ın hikmeti, ben bugün çok esnedim ya. Gelin bakalım.
Bunların da iyi canı var ha, yedi yüz elli. Şu sivrisinekleri bir keselim. İyi, beş altında beş altındır. Aa güzel. Şuradan başlıyoruz. Ve yukarıdan başlıyoruz. Üçüncüye bir yardım edelim. Şansa bak. beş bin canı varmış bunda. Vere vere sertleri verdi ya. Dur lan, onlar benim. Köpeğe bak, benimkilerini kesiyor. Git oğlum, kendine başka canavar bul ya. Gamer T R mi yazıyor? Vay cansın. Şu ileridekilerini bir keselim de gelelim. Bir gel iki tür. Şunları halledelim. İyi oluyor ha. Gel. Takıl peşime. Bu kıyamı da unutma. O benim. Sen onları niye kesiyorsun sen ya? Nerede var? Şurada var iki tane. İyi hadi. İsminden seni e, kabul ediyorum. Yoksa kabul etmem. Bu da şey lider diye kabul ediyor sanıyor var ya. Hiç bilmiyor ki öyle şeylerle alakam yok. Bakayım. Arkamda bir tane var. Ben onu kesip geliyorum. Gel.
Şu ultiyi atması çok hoşuma gidiyor ya. Dört tane kaldı. Gamer T R bekle. Seviye yirmi yedi olmuş. Ben yirmi sekizim lan. Ben ondan daha iyiyim. Ha bu arada neyse geç kaldık ama gene de söyleyeyim. Benimle beraber oynamak isterseniz arkadaşlar YouTube'da yorumlara isminizi, oyundan da beni kaydederseniz ee, şey yerinde I D'm yazıyor. Aklı sıra kesilmeyi almış. Neyse benim ondan işim yok. Çok bir şey kalmadı. Yan görevimizi yapalım. İki tane yan görevimiz var. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Şuna bir yardıma gideyim. Sakin ol. Bronz verdi. Vere vere bronz verdi. Onlar benim. Elini sürmek yok. Ben sana ona elini sürmedim ya. Onları sen kes. Ben keseyim. Evet bakalım ne çıkacak.
dört bin elli beş, beş yüz elli altın ve giriş kartı. Yahu ben büyücü değilim. Bir tane de yüzük çıktı. Kullanamadığım yüzük. Dört tane sıfır bul. Kim vuruyor bana ya? Şuraya aşağı gittim mi tamam. Safir. Dört tane safir. Birincisini bulduk. İkincisi nerede? İkincisini de arka tarafında bulur muyum ben ya? Şuradan gitsek. İşte bu beni birazcık şey yapıyor. Kızdırıyor ya. Hemen gösterse, gitsek, yakalasak. Heh. Ondan sonra bu. Ondan sonra sen kimsin? Gel. Ne olmuş be? Bu da tamam. Sen de gel. Sizden de aynı aradım. Neredeydi? Yoruluk yok. İşime yaramıyor. Şimdi haritanın önce üst... Aa, hemen şuradan çıktı. <clears throat> Önce üst tarafını arayalım diyecektim ama buradan çıktı hemen. Gel. Gelin bakalım. Siz seviye, seviye puanı alın. Beraber seviye atlıyoruz ha. Atma şunu ya. Allah. Dur lan, ne oldu? Telefon düştü tutacaklar. E, yukarıda bir yerde mi bu? Şuradan çıkabilecek mi? Çıkarsın sen, aslansın, kaplansın. Sağ tarafta da var bir tane. Şunu alalım da.
Hmm. Şurada birazcık seviye kasalım ya. Gelin bakayım. Kendime güveniyorum, güvenmesem. Ya bir de suikastçıyla kolay. Buna birisi vurmuş gitmiş. Eee, ee. Şu sivrisini öldürmemiz lazım. Yoksa çok iyi. Sana ulti attım be. İnsan şuradan bir parça fazla verir. Birazcık yavaş mı olsam? Canım kalmadı. Seni gördüm gördüm. Hala seviye puan alamadım. Ulan dünyayı kestim. Allah'tan kork. Dediğim gibi şu sivrisineklerden çok kötü kapıyorum. E ama şunların yanına da gidemeyeceğim şimdi. Teker teker çekmem lazım. Gel. Gel sen kolay lokmasın. Sen de gel. Önce bir canımdan bir parça alayım. Şimdi bunların üçü de birden dalacak. Üçü de birden dalmaması için birini sağa, birini sola çekmem lazım. Ama ondan önce şunları almam lazım. Güç tılsımı. Hiçbir şeye yaramayacak. Beş altın veriyor.
Hadi gelin. Biriniz gelin. Hah gel. Gel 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 gel. Hop. Şey kalkanı attı. dört bin verdi, iyi. Şunların üçünü kestim. Bir de aşağıdakilerini kestim mi? Gelmeyin be. Gelmeyin be. Sen alabilirsin. Bir önce arkamdan mantıksız bir şey yapıyorsun. Daniel. Daniel sen ne yaptın? Var mı daha bir yerde? Bir yerde daha yok. Neyse şuraya aşağı inelim. Daniel temizledi oraları ama. Ne olur ne olmaz bir daha gidelim.
Your soul will
Rahat ya, bunu şey niyetine kesiyorum. Bir tek birazcık zehir atıyor. O sıkıntı. Yoksa büyük bir olay yok yani. Şuradan devam kese kese gidelim. Hafif bot verdi. İstemiyordum. Gelin. Diriliş kanundan beş tane oldu. İyi item düşüyor. Kırık kemik. Sen vurmaya kalkmadan ben bir senden can alayım. Arkadan birisi geliyor. Hafif bot. Kimsin sen? Oğlum. Daria. Daria iyi vuruyorsun ha. Seviye vermişsin ama. Şöyle seviye şeylerimizi verelim değil mi? Nasıl yapıyorduk? iki buraya, üç buraya. İyi, gücümüz bayağı çıktı. Bayağı seviye alabildik. Var mı bir yerde?
Önce aşağı tarafı o zaman bir turlayalım. Çıkmazsa bir daha yukarı doğru gideriz. O on sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Bir dahaki bölümde o sonuncusunu arayacağız. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.